Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan crochet örgü tote çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız motiflerden oluşuyor bu şekilde. Renk kombinasyonu vesaire çok çok güzel. Motifleri örüyoruz. Şurada şöyle köşeli motiflerimiz var. Öncelikle bütün motiflerimizi örüyoruz. Sonrasında sanki bir bulmacayı çözer gibi tık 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 böyle motifleri yerleştiriyoruz ve çantamızı oluşturuyoruz. Çantamızın motiflerinde ağırlıklı olarak ikili trabzanlar var. Ve çantamız zaten ağırlıklı olarak ikili trabzan ve sık iğnelerden oluşuyor. Hatta şu birleştirme kısmı vesaire tamamen sık iğnelerden oluşuyor. Kulp kısmı da bu şekilde ikili trabzanlardan oluşuyor. Çantanın orijinalinde içerisinde astar yoktu. Ben de henüz astarlama yapmadım. Sadece bu kulp kısmında bir astarlama mevcuttu. Bu koton iplerle ördüğümüz için kullandıkça uzama yapabiliyor. O yüzden muhakkak hani içerisine eğer astarlama yapmasanız bile bu kulp kısmına muhakkak astarlama yapmanızı tavsiye ederim. İçerisi oldukça geniş gördüğünüz gibi. İçerisine cüzdanınızı, gözlüğünüzü, telefonunuzu, daha birçok eşyanızı çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Bu çantayı ben çalışırken rengiyle, modeliyle, ölçüleriyle birebir orijinaline en yakın olacak şekilde örüp hazırlamaya, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gerçekten orijinaline çok çok yakın oldu her şeyiyle. Ölçüleri de hatta öyle yakın oldu. Burada bulunan bu motifin ölçüsü 10 santim uzunluğunda. Ben de yine 10 santim uzunluğunda çalıştım. Kullanmış olduğum ip, ne kadar ip gitti ve bunların renk kodlarını vesaire ben videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Çalışması çok keyifli ve güzel bir çalışmaydı. Önce motiflerimizi hepsini örüyoruz. Bu motiflerin nasıl örüldüğünü ve bu birleştirmeyi vesaire nasıl yapabilirsiniz? Video içerisinde oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya, anlatmaya çalıştım. Bu çantanın orijinalinde iki tane renk vardı. Ben bu rengini yapmayı tercih ettim. Gerçekten çok güzel, iç açan bir renk oldu. Yapımı da kolay. Gözünüzü hiç korkutmasın buralar, bu kavisler vesaire, hani nasıl yaparız diye düşünmeyin. Ben video içerisinde oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım video işinize yarar ve beğenirsiniz. Şöyle içerisine bir kere daha göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir çanta ve çok çok geniş bir çanta oldu. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi de bıraktım. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz örmüş olduğunuz örgüleri benimle de paylaşırsanız ben de çok severek paylaşmayı isterim.
Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Çantayı örerken kullanmış olduğum ip Lanosa markasına ait. Ben ipleri renk kodlarını videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bakabilirsiniz renk kodlarına. Bu üç renkten birer yumak kullandım ve son kalan ipler bunlar. Beyaz renkten iki renk tamamen bitirdim. Üçüncü yumaktan çok çok az kullandım. Bunu başka bir projede de kullanmıştım. Yani bu üçüncü yumaktan dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Sizlere eğer eliniz sıkıysa iki yumak yeterli olur. Ama benim gibi gevşek ördüyseniz üçüncü yumak gerekli olabilir. Yani bunu belirtmekte fayda var. Bazılarınıza iki yumak tam tamına yetebilir ama bazılarınıza yetmeyebilir. Ben de üçüncü yumaktan beyaz ipte çok az kullandım. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Alırken hani onu göz önünde bulundurarak almanızı tavsiye ederim. Bu çantayı örerken kullanmış olduğum tığ numarası da 3 numaralı tığ. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Öncelikle yapacağımız motifleri göstermek istiyorum. Bu motiften toplamda 16 tane yapacağız. Bu motiften toplamda 4 tane yapacağız. Bu motiften bunun aynısı toplamda 2 tane yapacağız. Bu motiften ise köşelere gelecek olan motiften 2 tane yapacağız. Bu motiften ise toplamda 8 tane yapacağız. Öncelikle bu kare motifin yapımını anlatmaya çalışacağım. Bunu bir kenara alalım. Öncelikle bir tane sihirli halka yaparak başlayacağız. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde konumlandırıyorum. İpimin ucu gelen ipimin altında orta parmağım ve baş parmağımla bu şekilde tutuyorum ve bir halka oluyor. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu noktada 4 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. 2 ilmeğimi tutuyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum, halkaya batıyorum, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi kaydırarak yine üçlü trabzan yapıyorum. Baştaki 4 zincirimi de üçlü trabzan olarak kabul ediyorum. Şu an burada toplamda 3 tane üçlü trabzanım var. İpimi tığıma bir kere doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum.
Şu an toplamda 4 tane üçlü trabzanım oldu. Toplamda 16 tane üçlü trabzan yapıp gelelim. Toplamda 16 tane bu şekilde üçlü trabzanlar yaptım. Daha sonra bu sihirli halkamdaki kısa ipimi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Ortayı sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Sıfırladıktan sonra başta 4 tane zincir çekmiştik. 4. ilmeğe tığımı batırıyorum ortasına. Sihirli halkamdaki kısa ipimi de yine tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Bu noktada bir zincir çekiyorum ve yeteri uzunlukta bırakarak ipimden bir makas yardımıyla kesiyorum. Tığımdan bu şekilde çıkarıyorum. İlk sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir diğer renge geçiyorum. Sarı rengimi aldım. Bir tane kilit zincir yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada ipimi tığıma doladıktan sonra hemen birleştirme yapmış olduğum nokta var ya, 4 zincirin üzerine birleştirme yapmıştık. Aynı noktaya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Bütün kısa iplerimi şöyle araya alıyorum. Tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Önce bir ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İpimi tığıma bir kere doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Kısa iplerimi de arkada gizliyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce bir ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi kaydırıyorum. <clears throat> Aynı noktada 2 tane üçlü trabzanım oldu. Tekrardan ipimi tığıma bir kere doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe şu şekilde batıyorum. Kısa iplerimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Aynı noktaya batıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Şunu kenara alayım. Netlemekte problem oluyor. 3 tane, burada toplamda 4 tane üçlü trabzan yaptık. Her bir ilmeğin üzerine ikişer tane üçlü trabzan yaptık. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Kısa iplerim tığımın üzerinde. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Aynı noktaya yine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi altta bulunan her bir noktaya, yani her bir ilmeğin üzerine ikişer tane üçlü trabzan yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Birleştirme noktasına kadar geldim. Her bir ilmeğin üzerine ikişer tane ikili trabzan yaptım. Toplamda saydığımda 32 tane üçlü trabzanım oldu. Burada ilk yapmış olduğum üçlü trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırarak bu şekilde birleşmemi sağlıyorum. Daha sonra bu noktada 1, Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya, birleşme yapmış olduğum noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Sonra araya 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir tane ilmeği atlayıp bir sonrakine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya yine 3 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Bir tane ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir tane ilmek boş bırakıyorum. Bir sonraki ilmeğe üçlü trabzan yapıyorum. Özür dilerim, ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Araya 3 zincir çekiyoruz. Bir ilmek boş bırakıyoruz. Bir sonrakine ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Birleştirme kısmına kadar geldim. En son burada ikili trabzan yaptıktan sonra 3 zincir çektim. Burada yapmış olduğum ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeği dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bu noktada ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şimdi benim bu noktada toplamda 12 tane bu şekilde kafesten yapmış olmam gerekiyor. Diğer renge geçiyorum. Bunun için bir tane ikili zincir yapıyorum ve ipimi tığıma bir kere doluyorum. Geliyorum, burada birleştirme yapmış olduğum noktanın bir iki kafes, şu boşluk gerisinden başlıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi araya gizliyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tığımın üzerinde 2 ilmeğim var. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 5 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Kaydırma yaptıktan sonra tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. Sonrasında araya 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma bir kere doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 4 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 5 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. Bu şekilde üçlü grup yaptık. 2 tane, arada da 3 zincir var. Daha sonra yandaki boşluğa geçeceğiz. 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yandaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 3. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Araya 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine devam ediyorum. 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Bakın biz burada köşe yapmış olduk. Aynı boşluk içerisine 2 tane üçlü grup yaptık. Daha sonra 1, 2, 3 ayrı ayrı üçlü grup yaptık. Ve şimdi 2 zincir çektik. Bir sonraki boşluğa tıpkı burada olduğu gibi köşe yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Hemen yandaki boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum, batıyorum, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tığımda 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. Araya 3 zincir çekiyorum. Köşe yapacağımız noktalarda aralara 3 zincir çekiyoruz. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Doluyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum ve bu noktada bakın tıpkı burada olduğu gibi burada da köşe yaptık. Sonra 2 zincir çekiyorum. Sarı ipimi örerken arkada gizliyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Şöyle gözüküyor. Bu noktada yuvarlak motifi kare motif haline çeviriyoruz. 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeden sonra ayrı ayrı 3 tane böyle ikili trabzanımız olması gerekiyor. Burası köşe 1, 2, 3. 3 tane yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa yine köşe yapacağız. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Aynı boşluğa batıyorum. 2 tığımın üzerine 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. Araya 3 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi, 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. Araya 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeden sonra ayrı ayrı boşluklara 3 tane boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeden sonra 1, 2, 3, 3 tane ayrı grup yaptık. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Köşe yapacağız. Batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıp araya 3 zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Batıyorum. İkisini kaydırıyorum. Doluyorum, batıyorum. İkisini kaydırıyorum. Doluyorum, batıyorum. İkisini kaydırıyorum. 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. 2 tane zincir çekip bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. <clears throat> Özür dilerim. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra yine 2 zincir çekiyorum ve son boşluk. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın birleştirme noktasına kadar geldik. Burada 2 zincir çekiyorum. Burada ilk yapmış olduğum üçlü grubun tam tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir tane zincir çekip yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde kare haline geldi. Şimdi bir diğer rengimize geçiyoruz. Bunun için yine kilit zincirimi oluşturuyorum ve ipimi tığıma doluyorum. Birleştirme yapmış olduğum nokta değil de bir önceki köşeden, burası birleştirme yapmış olduğum köşe, burası da bir önceki köşe. Bir önceki köşeye tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi aralara gizleyeceğim. 3 ilmeğim var. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane üçlü trabzan yaptım. Bir kere doluyorum, batıyorum. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini kaydırarak ikinci üçlü trabzanımı yaptım. Doluyorum, batıyorum ve buraya üçüncü üçlü trabzanımı bu şekilde yaptım. Şimdi devam ediyorum. Köşe olduğu için araya 3 zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Aynı köşeye 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra herhangi bir zincir vesaire çekmiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
3 tane ikili trabzanımı bu şekilde yaptım. Sadece köşelere üçlü üçlü trabzan yapıyoruz. Bu kenarlara ikili trabzan yapıyoruz. Herhangi bir zincir vesaire çekmiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bir sonraki bu köşe var ya, köşeye geliyorum. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzandan sonra 3 zincir çekiyorum. Aynı köşeye yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Kısa iplerimi de örerken aralara gizliyorum. Kestiğim ipler var ya. Şöyle bakın. Bunları arkaya örerken gizliyorum sağlam olsun diye. Bakın bu kenarı bu şekilde tamamladık. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bir yandaki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum ve köşeye geliyoruz. Köşeye 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 ve 3. 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra araya 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu köşeyi de yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağım. Burada yapacağım işlem, burada yapmış olduğum işlemleri bu köşelerde de yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Zaten buradakilerin aynısı. Şimdi birleştirme kısmına kadar geldim. Burada en son 3 tane ikili trabzan yaptım. Burada iki yapmış olduğum üçlü trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırarak bu şekilde birleştiriyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra yeteri uzunlukta bırakarak ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum. İlk motifimizi bu şekilde tamamladık. Bu motiften toplamda 16 tane yapalım.